Bereketli Mutfağım kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle fırında mangal tadında tavuk but paylaşacağım. Şimdi öncelikle sosumuzu hazırlayalım. Burada yarım çay bardağı zeytinyağımızı kabımıza alalım. Şimdi burada arkadaşlar baharatlar olarak bir diş rendelenmiş sarımsak, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı e, kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı salçamız var. Şimdi öncelikle salçamızı kabımızın içerisine ekleyelim ve karıştıralım. Yağ ve salçayı karıştırdık. Şimdi böyle e, orta delikli bir süzgeç alıyoruz. Çok ufak süzgeç kullanmayın. Çünkü soğanımızın tanelerin biraz içerisine gitmesini istiyoruz. Bir adet rendelenmiş soğanımızı şimdi süzüyoruz ve suyunu ekliyoruz şimdi. İyice bir süzelim arkadaşlar. Bize suyu lazım. Bakın şu şekilde gidiyor. İyice süzüyoruz. Evet arkadaşlar, soğanımızın suyunu süzdük. Bakın içerisinde biraz e, en ufak olan soğan kabukları, soğan tellerimiz de, tellerimiz de içinde. Evet arkadaşlar, biraz soğanımızı da içerisine rendeledik. Güzel suyunu süzdük. Bunu da güzel bir karıştıralım. Şimdi arkadaşlar buradaki geri kalan baharatlarımızı içerisine ekliyoruz. Sarımsak, toz biber, karabiber, kimyon, yedi türlü baharat ve bir tatlı kaşığı tuz. Bunları ekleyelim. Ve karıştırıyoruz. Karıştırma işlemimiz devam ederken şurada iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Onu da ekleyelim. Şimdi tekrar karıştıralım. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Hemen sosumuzu bir kenarıya alalım. Tavuklarımı böyle but aldım. Ben bunları tabii arkadaşlar üzerine hemen bir sudan böyle geçirdim, yıkadım. Şimdi tavuklarımızı bir kenarıya alalım ve tahtamızı önümüze alalım. Tavuklarımızın ortalarına çizik atacağız. Arkadaşlar şimdi tavuğumu böyle önümüze alalım. Gelişi güzel bir şekilde böyle çizikler atalım ki sosu içerisine daha çok böyle karışsın.
Evet. Bu şekilde böyle ayırıyoruz. Kenarıya alıyoruz. Tekrar tavuğumuzu alıyoruz böyle. Çok çok güzel oluyor bu tarif arkadaşlar. Böyle mangal tadında oluyor. Hemen hızlı hızlı tavuklarımızı böyle bu şekilde yaralım. Evet arkadaşlar, şu an kesim işlemimiz bitti. Şu şekilde yaptım. Hemen elime bir eldiven geçirdim ve tavuklarımızı hemen sosumuzun içerisine böyle alıyoruz. Güzelce bir sosu yemesini sağlıyoruz bu şekilde. Evet, güzelce bir böyle sosladık. Şimdi hepsini tekrar bir daha karıştıralım. Ne oldu anneciğim? Oğlum da yine yanımda. Ne oldu? Aşağı mı inmek istiyorsun? Evet arkadaşlar, tavuklarımızı sosladık. Hemen üzerine bir streç film çekip buzdolabında iki üç saat kadar bekletiyoruz. Tavuğumu bu şekilde hazırladım. Sosunu tam yemesi için üzerine streç film çekip buzdolabına iki saat kadar dinlendireceğim. Bakın bu şekilde streç film çekin, dolabınızda böyle sosunuzun kokusu gelmesin. Hemen şimdi buzdolabına atalım. iki saat dinlendirelim. Evet, tavuklarımı buzdolabında güzel dinlendirdim. Şimdi açalım. Borcamımızı alalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde şu an borcama böyle dizelim. Evet, tavuklarımızı dizdik. Sosumuzun dibinde kalan yağını şöyle tavukların üzerine gezdirelim. Yağımızı da böyle güzel bir gezdiriyoruz arkadaşlar. yüz seksen derecelik, yüz seksen iki yüz derecelik fırında kızarana kadar pişireceğiz. Şöyle her tarafına iyice bir yayalım.
Böyle böyle iyice. Çok sıkı da yapmadım aralarını. Daha küçük bir borcam kullanmayın, yoksa araları çiğ kalır. Bu şekilde bu, bu kadar bir borcam dokuz adet tavuğumuza tam yeterlidir. Şöyle iyice etrafını bakın açtım. Evet arkadaşlar. Şimdi yüz seksen iki yüz derece arasında fırınımıza atıyoruz tavuklarımızı. Arkadaşlar suyu söylemeyi unuttum. Şu an borcamızın dibine yarım çay bardağı da su koyacağız. Şöyle yarım çay bardağı. Ortasına boşalsın arkadaşlar. Bakın hepsini bile koymadım. Bu bile fazla. Zaten kendi suyunu kendi yağını da salacaktır. Şimdi fırınımıza atalım. on beş dakika oldu atalı arkadaşlar. Yavaş yavaş suyunu saldı ve pişmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, tavuğum pişmeye devam ediyor. Şu an bir tarafı kızardı, bir tarafı kızarmadı. Fazla kızarmadı arkadaşlar. Şimdi ben tavuğumu biraz çevir-, çevireceğim. Eşit kızarsın diye biraz çeviriyorum. Evet arkadaşlar, böyle çeviriyoruz. Tekrar fırınımın içerisine iteleyip diğer yüzünün de kızarmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar. Kızarmaya devam ediyor. Evet hanımlar, tavuklarımız pişti. Bakın mangaldakinden hiçbir farkı yok. Şöyle sizlere de göstereyim. Bakın hemen çıktı çatalımla. Çok güzel oluyor bu tarifim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.